Evliya Çelebi. Yani bütün dünya tarihinin en önemli seyyahlarından birisi. Tabii Marco Polo ilk önemli seyyah oldu.
Nelerinden?
Tavsiye ediyorum.
En önemli seyyahlarından birisi.
En önemli değil. Yegane seyyah. Lütfen öyle deme yani.
Yok şimdi Marco Polo daha eski tarihte doğuya gittiği için çok gündemde, bir de batılı olduğu için Evliya Çelebi'nin şanssızlığı bizim sahip çıkmamamız.
En önemli değil. Doğru.
Yani Avrupalı olsaydı
Yavaş yavaş şanssızlığı,
şanssızlığı bizim topraklarımızda doğması. Çünkü biz sahip çıkmıyoruz. Millet olarak sahip çıkmıyoruz.
ya haini dini devlet dedikleri bu mudur?
Bu büyük seyyahı kendimiz küçültmüşüz. Yalancı, işte uydurmalar yazıyor vesaire diye.
50 metrecilere geliyorsun Erhan.
Yani dünya tarihinde bu kadar teferruatlı seyahatname kalem alan ikinci bir seyyah yok. Yani çok büyük seyyahlar var. İbn Batuta gibi. Ve ama bu kadar teferruatlı derinlemesine yalnızca bizim değil, onlarca milletin tarihini anlatan böyle büyük büyük seyyah yok. Senelerden beri benim söylediğim şudur. Evliya Çelebi'nin adının verileceği İstanbul'da bir üniversitenin mutlaka kurulması lazım. Ya bu bizim ona borcumuzdur. Bu üniversite aynı zamanda Evliya Çelebi'nin ismini yaşatacak ve şey yap, bunu söyleyelim ama Evliya Çelebi'ye geleceğiz.
Erhan'cığım temennilerini değil Evliya Çelebi'yi dinlemek istiyoruz. Allah Allah.
Bu bizim de ayıbımızdır. Ben öyle görüyorum yani. Bunun ismini verilen bir üniversitenin, bir enstitünün kurulmaması önemli bir eksikliktir. Evliya Çelebi Mart 1611'de İstanbul'da doğuyor. Aslen atalarının Kütahya'dan İstanbul'un fethinden sonra geldiğini söylüyor eserlerinde. Aslen Kütahyalı. Soyunu da Hoca Ahmet Yesevi'ye bağlıyor. Yani Türk'ü Türkan Ahmet Yesevi diye kendisi bağlıyor.
Kendisi.
Babası sarayın kuyumcu başılarından. Evliya Çelebi ile ilgili şöyle önemli bir problem var. Evliya Çelebi'nin Osmanlı döneminde matbu seyahatname yazılırken ismi Evliya Mehmet Zilli olarak yazılmış. Yani babasının ismi onun ismi olarak zannedilmiş. Fakat bu daha sonraki yapılan araştırmalarda babasının isminin Mehmet Zilli olduğu, kendi isminin Evliya olarak geçtiği ortaya çıktı. Cavit Baysun tarafından ortaya çıkarıldı. Fakat Evliya onun lakabı mı, ismi mi bilemiyoruz. Yani maalesef biz Evliya Çelebi'nin ismini bilmiyoruz. Hocası Evliya Mehmet Efendi'nin Evliya lakabı almış olabileceği tahmin ediliyor. Fakat kendi ismi neydi? Muhtemelen Evliya ismi değildi veya isimlerinden birisiydi. Bu ortaya henüz çıkmadı. Uzun süre yani Evliya Çelebi ile ilgili ben arşivde araştırma yaptım, bir şey de çıkaramadık. Yani çünkü isim tam belli olmadığı için o mu değil mi gördüğünüz kişilerin ne olduğu belli değil. 1661'den 1683 gibi tahmin ediliyor öyle bir tarih.
Niye yok arşivde?
Şimdi arşivde şundan yok.
Bu adam devlet memuru.
İsmi belli değil. Yani şimdi ismi ne?
Şimdi mesela İbrahim Müteferrika ile ilgili ben belgeleri buldum. Çünkü İbrahim Müteferrika'nın İbrahim ismi. Müteferrik olarak görev yaptığını biliyorsun. 4-5 tane İbrahim.
Yavaş ya.
4-5 tane İbrahim Müteferrika vardı.
Müteferrika ne?
Müteferrika saraydaki bir görevli grup.
Ha.
Analiz yaptığınız zaman hangisinin İbrahim Müteferrik olduğunu anlıyordunuz. Fakat Evliya Çelebi'nin ismi belli olmadığı için ve işin ilginç tarafı da şu, 17. yüzyıla ait arşiv belgeleri sınırlı. Yani çünkü bu saray yangınından dolayı bir kısmı muhtemelen gitti. Yani yeterince belge yok. İkincisi Kapıkulu askerlerinin arşivi, yani Yeniçeriler gibi askerler, sipahiler.
O ne?
Çünkü Evliya Çelebi sipahi, Kapıkulu sipahisi.
Sipahi ile Yeniçeri'nin ne farkı var?
Sipahi atlı. Yani Kapıkulu askerleri iki grup. Yayalara Yeniçeri deniliyor. Atlı olanlara altı bölük halkı deniliyor. Bunlar sipahi, silahtar, sağ garipler, sol garipler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler diye altı bölük halkı diye anlıyor. Suvarilere
Ha.
en önde geleni sipahiler. Evliya Çelebi de sipahi. Ama bunların maaş defterleri asker.
Asker bu.
Yani sarayda belli bir süre sonra asker olarak çıkıyor. Kendisi tabii ilginç şeyleri var. Kurguları da var Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde. Doğumunda mesela doğduğu günün 10 Muharrem olduğunu. Evde...
Ha, hafta içinde bir seyircimizden mesaj geldi. Şimdi hatırladım ama onları sildim, eski mesajları.
Hı hı.
Bunu geçen hafta bir ara söylemişsin bir programda sen.
Hı hı.
Acaba diyorlar doğum şeyinden ismi Muharrem olmasın. Öyle baktı mı diyorlar.
İşte onu ben dedim burada.
Ha?
Programda ben dedim.
Ha sen mi dedin?
Ben dedim. Yani ismi Muharrem olabilir dedim. Çünkü 10 Muharrem'de doğduğu için, yani çünkü Ramazan ayında doğana Ramazan, Şaban ayında doğana Şaban.
O mu dedi hocam?
Bu eski bir gelenek. Muharrem'de doğana Muharrem. Muharrem ismi verilmiş olabilir. Ama bu bir tahmin. Yani benim tahminim. 10 Muharrem'de doğduğunu söylüyor ve bu yüzden de evde aynı anda 70 tane hafızın olduğu, önemli alimlerin olduğunu, onların duasını aldığını söylüyor. Tabii birçok şeyi var. Mesela seyahatnamesini bu Ahi Çelebi Camii'nde gördüğü bir rüyaya bağlıyor. Rüyasında Hazreti Peygamber'i gördüğünü, şefaat ya Resulallah diyeceğiz yere seyahat ya Resulallah dediğini ve ondan dolayı gezilere çıktığını anlatıyor. Tabii Evliya Çelebi'nin 20 yaşındayken ilk başta gezdiği yer İstanbul. İstanbul'da seyahatnamenin birinci cildi de İstanbul üzerine ve İstanbul'un tarihiyle ilgili ve hayat tarzıyla ilgili en önemli seyahatname. Özellikle esnaf alayının o dönemdeki anlatılması son derece teferruatlı. İstanbul'da hangi işi kimler yapıyor? Her türlü grubu vermiş. Ve daha sonra Bursa'ya 30 yaşlarındayken gitmeye başlıyor.
Biraz da zahmet olmasa sene söylesene, hangi ne zaman yaşadı bu adam?
Yani 1630'dan itibaren İstanbul'u gezmeye başlıyor.
Ha. Teşekkürler.
1640'lı yıllardan itibaren Bursa'ya gitmeye başlıyor ve daha sonra kendi akrabalarından, çünkü aile kuvvetli bir aile Evliya Çelebi'nin. Yani sarayın kuyumcu başısı babası, dedesi Fatih döneminin önemli görevlerinden. Önce Bursa'ya gidiyor geliyor. Daha sonra Trabzon'a gidiyor, Kafkaslara gidiyor. Ve Karadeniz'de başına büyük bir gemi şeyi geliyor, bir trajedi geliyor. Ve ondan sonra 4 yıl tövbe etmiş, hiçbir yere gitmemiş. Yani Karadeniz'de gemiyle oldukça sıkıntılı bir şey yaşayınca. Daha sonra Melek Ahmet,
Ya şey ne olmuş?
yani Karadeniz'de Kırım'dan gelirken geminin batma tehlikesi geçirmiş.
E bu çok mu zor bunu söylemek ha?
Ve bu batma tehlikesinden dolayı 4 yıl bir daha bir yere gitmemiş ve Karadeniz'de de bir daha gemiye binmemiş. Çünkü bizim yazarların çoğu, tabii o dönemin gemi teknolojisiyle Karadeniz'de batan birçok gemi var. Evliya Çelebi, Gelibolu Mustafa Ali gibi birçok yazar o gemi yolculuğunun sıkıntılarını anlatırlar. Zor o dönemde gemi yolculuğu. Daha sonra çeşitli paşaların yanında, daha önce sarayda 4. Murad'ın musahibi, müezzinlik yapıyor vesaire yapıyor.
Ne demek o?
Daha sonra seyahatname sırası musahip, yani 4.
Musahip ne mu mu? Ha.
Murad'ın sohbet arkadaşı. Daha sonra Melek Ahmet Paşa ile kendisi dayısıydı değil mi hocam? Dayısıydı, evet, annesinin kardeşiydi.
Kim bu adam?
Paşa ve sadrazam, çeşitli beylerbeylikleri ve sadrazamlık yapan bir görevli. Melek Ahmet Paşa, Evliya Çelebi'nin dayısı. Onunla beraber birçok yere gidiyor. Yani Rumeli'ye gidiyor, Kafkaslara gidiyor, Doğu Anadolu'ya gidiyor.
Ha.
Çeşitli paşaların yol arkadaşı olarak geziler yapmış. Kendisine Melek Ahmet Paşa da diye tanıtıyor. Tabii bu dönemde bu seyahatnamelerini o dönemde mi yazdı, daha sonra mı yazdı bunu bilemiyoruz.